Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle top sektireceğim. Ama telefonu bir arkaya bir yere koyayım. Heh. Şimdi size göstererek kaç sektireceğim. Balonla sektireceğim. Çünkü annem evde top oynamaya artık izin vermiyor. Mesela geçen gün bir şey kırdım. Başlıyorum: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, 10 sektirdik. 10 kolay. Şimdi 100 sektirmeye deneyeceğim. Tekte 100 sektirmeye. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. O kafadan biraz da kafadan isteyeyim. Bir. Ya kaçtım lan, saymadım ki ben. Unuttum. Sayanlar yazar artık. Şu an telefon nerelerde nerelerde? Uf, uf, kafa kafa kafa. Sayanlar artık sonrası yüzümü sektirdim mi? Belki de bin sektirdim şu an. Bu arada şaka yapıyorum. Bu arada bana kötü yaparsın diyorsun, yapıyorsun diyen arkadaşlarım var bana. Bütün arkadaşlarıma. Hatta ben bana dedi ki sana Fener daha fazla yakışıyor diyor. Fener forması bana Fener şeyi gibi bile giydiyor ama o da Fenerli aslında. Ya Galatasaray ama daha fazla Galatasaraylı bence. Daha az Fenerli. Bir arkadaşım da Beşiktaşlı. O da Çınar, biliyorsunuz, YouTuber. Hem bir Beşiktaşlı hem Galatasaraylı. Ama Galatasaray daha fazla seviyor galiba. Yani çünkü geçen gün okula şey getirdi. Fenerbahçe şortuyla, Beşiktaş şortuyla geldi. Ve işte o İsmail'in de çantası var, Fenerbahçe çantası. Kaç sekizim be ya? Sonunda. Uy, bakmadan. Kamera bakarak gördüm.
Sektirme şu an sayayım bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayrıca bir de saat şu an 11.30. Sizin için video çekiyorum saat 11.30'da. Kaç aydır video çekmiyordum. Biraz video çekelim dedim. Bir ay falan oldu. Bir eski video atalı. Biraz atıyorum lan öyle. Evde şey ya. Merdiven ya. Ben kafa sektiriyorum bildiğin ya. Ayağıma kaç kere elimde top benim. Hayır ya, bitti ya. Şimdi arkadaşlar kaç çektim, kaç çektirdim yorumlara yazın diyecektim ama yorumlar her zaman kapanıyor bende. Neyse başka bir videoma. Benim videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bazı video yapıyorum. Şimdi biraz ne yapacağım balonla? Bir tane şey yapacağım. Dünya turu yapmaya çalışacağım. Bak arkadaşlar tıraş oldum. Hiç gördünüz mü? Tıraş olduğumu. Tabii de çizik attırdım. Biz eski Messi'yiz kardeş. Hadi bakalım dünya turu yapabilecek miyiz? Uy yaptım lan. Uy yaptım valla. Balonu herkes yapar yani. Şurada balon oynuyor. Bir de burada top var arkadaşlar. Sarı kırmızı. Galatasaray olunca tabii. Oha! Ramos kameraya vurduğu an. Ya şimdi biz dünya turu yapacağız dedik. Kafa sektiriyorum ben. Kafa sektirmek bana açtırıyor ya. Bir de şuradan rövaşa gelse benden. Ah! Ayağım acıdı. Elim acıdı ya. Bir rövaşa denedim mi? Ama yerde rövaşta. Cenk Tosun'un gol anı.
Çok yakındı. Bak. Freza şey gol. Manchester United'da gol. Adam bak bu vallahi böyle tuttu golü. Arkadaşlar bugün size şaka yaptım. Bugün telefonu çekeceğim. Tövbe tövbe. Ters vuracak bu kafa. Evet, ben rovaş çalışıyorum biraz. Bir an Ronaldo rovaşı tarzı geliyor bana. Ama sonra yani bırakamıyorum. Hadi bir dünya tur ya. U yaptım. Oo, bu sefer ama sahaya. Yaptım. Arkadaşlar 7 dakika olmuş. Ben size videolarımı hep 10 dakika yapıyorum. Bu sefer size için 15 dakika lan. Bir de size bir topu göstereyim. Bu öbür topun bir şeyi değişik olanı. Aynısı ama kumaşlar farklı. Ve siz beni tam göremiyorsunuz. O yüzden biraz disco yapalım. Messi mi Ronaldo mu? Yazın. Yazın Messi Ronaldo mu? Ronaldo ismine karpuz kavun yazıyorum. Siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz? Siz ne diyorsunuz yani? Oy. Bismillah. Vut vut vut. Vut vut vut. Oh.